Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İlçe Jandarma Komutanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım nezdinde kıymetli protokol, değerli misafirler. İpekyolu Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen yüz altıncı yılında on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü programı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bahriyeli Er Hasanoğlu Ali, Van, vatan uğruna şehit oldum. Emret kumandanım.
Ne oldu oğlum, ne yaptın?
E, koyunları ahıra bıraktım. E, bizim bir tane kuzunun da ayağı kırılmış. E, onu da sardım. İyileşecek. E, biraz da süt sağdım. E, onu da kaynatır e, içeriz.
İyi yapmışsın, ana kurban olsun sana.
Sağ ol ana.
Ben de çok yoruldum. Geç.
Haber gelmiştir.
Hayırdır muhtar emmi?
Cepheye asker lazımdır o. Düşman sayıca bizden üstündür. E Çanakkale cephesinde de zora düşmüşüz. Yani anlayacağın eli silah tutan her vatan evladını göreve çağırıyorlar.
He. He.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Anacığım, senin o mübarek ellerinden ve cennet kokulu ayaklarının altından öperim. Beni merak etmeyesen anam, oğlunla gurur duyasan. Muhtar emmi cepheye asker lazım dedi. Seninle ve sevdiğimle vedalaşmadan çıktım yola. Ana, asker dediğin vedalaşmazmış anam. Vatana kurban olmaya gidenin boynu eğilmezmiş. Gözünden yaş akmazmış. Rahmetli babam bize böyle öğretti.
Ya Egeli'ye ne demeli?
Efe.
Efe. Şöyle kalkardı. Etrafına böyle etraflıca bakardı.
Bana bak arkadaş. İstersen orada otur, istersen orada otur. Bana ne? <laughs>
Sonra da şöyle yapardı.
Hayda!
Hayda!
Kalk! Rahat! Vukuat var mı asker?
Yoktur kumandanım.
Askerleri kontrol ediyor musunuz?
Ettim kumandanım.
Aferin asker.
Sol!
Rahat! Vanlı Ali kaç yaşındasın?
Hakkın verdiği on sekiz yılım vardır kumandanım.
Anan, baban, yarın var mıdır?
Babam vefat etmiştir. Allah cümlemizin anasına uzun ömür versin. Garip bir anam vardı. Bir de yetim yani.
Şehit olmaktan korkar mısın?
Korkar mıymış kumandanım? Şehit olmaktan korkulur mu? E, onur duyarım.
Peki anan ve yarın sensiz ne yapar, ne ederler?
Onlar bensiz yaşarlar. Evlatsız yaşanır, vatansız yaşanmaz kumandanım.
Aferin asker! Sağ ol!
Ee anlat. Memlekette ne var ne yok?
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Aslanlarım, kahraman vatan evlatları, gözünüzü dört açın. Uykunuz gelirse tekbir deyin ve gözünüzü ufuktan ayırmayın. Düşman gemilerinin bize doğru geldiğini duydum. İçinizden birisi gözünü kaparsa eğer hepimizin şehadetine ve vatanın işgaline sebep olur. Anlaşıldı mı asker?
Anlaşıldı kumandanım.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandanım.
Anlaşıldı komutanım.
Torpil sadece bana çarpsaydı. Keşke sadece ben şehit olsaydım. Bir anlık dalgınlığım yüzünden.
Ali intikamını almaya yeminliydi. Ali torpilin üzerine atladı. Arkadaşlarını ve gemiyi kurtardı. Vanlı Ali Marmara Denizi'nden Hakk'a yürüdü.
Dur yolcu! Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki hasrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin, bir harbin sonunda bütün bir milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
İşte Hamza. Dikkat!
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü münasebetiyle bir araya geldik ve bizim İpekyolu Belediyesi'nin Kültür Sanat Akademisi'nin Tiyatro Kulübü tarafından düzenlenen Vanlı Ali adlı tiyatro oyunu arkadaşların icrasını, sergisini izledik. Bundan son derece gurur duydum, onur duydum. Bunu öncelikle ifade etmek istiyorum. yüz altı yıl önce Çanakkale'de bir destan yazıldı. Bizler de onu burada bir kez daha ilan ediyoruz ve anıyoruz. Burası sadece esasında bir toprak parçası ya da bir kara parçası da an-, alın-, anılabilirdi. Ama bizim şehitlerimiz sayesinde sadece bir kara parçası olan burası vatan olarak nitelendirildi. Sadece Çanakkale şehitleri değil, çok daha öncesinde kazandığımız zaferler de hepsinde şehit olan atalarımız sayesinde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyoruz.
Şu an günümüzde de farklı sebeplerden gazi olan tüm kardeşlerimizi de sağlıkla ve uzun ömürle buradan onlara minnetlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. Ben Kültür Sanat Akademimizin ilk meyvelerinden sayılan bu tiyatro oyununda çok güzel performans gösteren çok değerli arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. İnşallah bu bir ilk olur. Diğer alanlarda da, görsel sanatlarda da, resimde de, tiyatroda da, sinemada da, koroda, müzikte, benim aklıma gelmeyen bütün alanlarda inşallah çok nitelikli arkadaşlarımız yetişir. Çok güzel sonuçlar alırız. Neden oradan ulusal anlamda da, uluslararası anlamda da çok nitelikli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çıkmasın? Ben her yerde bunu ifade ediyorum. Bir tane dahi hayatına dokunabileceğimiz ya da bir tane dahi ülkemize, şehrimize değer katacak birinin yetişmesine sebep olsak bu yapılanların onlarca katı bile kesinlikle yerinde diyebiliriz. Sizleri tebrik ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Siz katılımcılara, hepinize geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum. Tekrar Çanakkale zaferimizi kutluyor. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum.